Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Ekim'in oyuncu arkadaşlarıyla eğlenceli maske foto videosunu hemen sizlerle de bölüşüyorum. Hiç böyle görmemiştiniz. En eğlenceli videoları hemen sizlere aktarıyorum. Oyuncuların birbirinden özel videosunu sizlere aktarıyorum arkadaşlar. İzlemede kalın, en eğlenceli videolarımız gelecek. Hiç görmediğiniz ekipten yepyeni görüntüleri sizlere bölüşüyorum. Olaylı videolarımız geldi. Hemen sizlere aktarıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.